Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Ğafir suresi incelemelerine devam ediyoruz. Anlaya anlaya, yavaş yavaş Rabbimizin belirttiği gibi en sonki ayetlere baktığımızda bu dinin sahibinin Allah olduğu açıktır. O zaman yapmamız gereken, din için ayağa kalktığımızda, yöneldiğimizde kılavuz olarak Rabbimizin vahyini esas almalıyız. Yorumları, görüşleri Allah vahyini anlamak için bilgi açısından değerlendirmeliyiz. Ancak ortaksız, eşsiz olarak Rabbimizin bize ne indirdiyse vahiyde onu anlamalı, onu yaşamalıyız. Araya bir takım kişileri, kuruluşları, şeyleri sokarsak, Allah yanı sıra ekleme yaparsak o zaman müşrik oluyoruz. Bakınız, müşrikler affedilmeyecek olanlardır. Yalnızca Allah'tan bahsedildiğinde keyifleri kaçar, Allah yanı sıra uydurma kişi ve kuruluşları araya soktuğunuzda Allah'la beraber o zaman hoşlarına gider. Burada ayetler üzerinden su gibi geçiliyor. Üzerinde durmadan, ayrıntılı düşünmeden Mekke müşrikleri deyip geçiliyor. Kur'an, Rabbimizin bir mesajı olarak her zamana hitap eden bir vahiydir. Ona göre içinde bulunduğumuz zamanı önceki zamanlardan koparmayacağız. Ve Allah anıldığında tek olarak hoşlarına gitmez. Ancak geleneklerinden, kültürlerinden ne kadar isim varsa eklediğinde Allah yanı sıra hoşlarına gider. Bunu böyle anlamalıyız. Ve Allahu Teala sadece kendisinin anılmasını dinin sahibi olarak, ilah olarak, kulluk edilecek olarak ve dua edilecek olarak. Bu kadar açık. Kur'an'a yönelmezseniz kafanız karışır ve tuzağa düşersiniz.
Evet, şimdi on beşinci ayetten kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rafi'ud derecati, yükseltendir basamakları, dereceleri. Zül arş, arşın, tahtın, hükümetin sahibidir. Yani kral Allah'tır, padişah Allah'tır, devlet başkanı Allah'tır. Bunu böyle anlamamız lazım. İnsanların hayatlarında tecrübe edindikleri yönetimsel o ortaya çıkan şemayı dinde Allah'a atfedeceğiz. Kral Allah, padişah Allah, devlet başkanı Allah. Tahtın simgesel manası budur. Koltukta Allah oturuyor. Bakın simgesel manalar diyorum. Anlamamız için. İlla öyle değil şekilsel olarak. Allah Kur'an'da böyle bahsediyor ki insanlar şüpheye düşmesinler, net olarak anlasınlar. Allah bizi idare ediyor. Yedi kat göklerde meleği ala meclis ve o meclisteki tahtı, başkanlık koltuğunda Allah var. Anlamamız için çarptırmaya gerek yok. Bazı şeytan vesvese veriyor. Bu ne demek istiyor diye. Ya Allah-u Teala kendisi Kur'an'da böyle bahsediyor. Sağ elime aldım diyor dünyayı, paramparça ettim. Yani şimdi siz bunu böyle mi düşüneceksiniz? Bunu güç açısından düşünelim. Mevki makam yükselten Rabbimizdir. Bunu hayatta da bize şahit tutuyor. Devleti düşünelim. Dünyada devletin bir başkanı var. Devletleri oluşturanlar da bizim gibi insanlardır. Bir insan, on insan, yüz, on bin, yüz bin, bir milyon, on milyon artık oldu devlet. Buraya bir başkan seçiyoruz. O da bir hükümet kuruyor. Meclis kuruluyor. Ondan sonra dereceler yükseltiliyor. Bakanlığa, başkan yardımcılığına. İşte bunlar hayatta var. Anlamamız için bunlar. Bakın bütün bunlar Rabbimizin vahyiyle doğru orantılı bir şekildedir. Ve anlamamız içindir. Her gün güneşin doğması, gündüzün olması, yağmurun yağması Rabbimizin vahiy ve içinde bulunduğumuz imtihanla ilintilidir. İşte burada da bundan bahsediyor. Dereceleri, makamları yükselten Allah'tır. Çünkü hükümetin sahibi O'dur. Yani bütün bu gördüğünüz her şeyin sahibi ve yöneticisi, başkanı O'dur. Niye yapıyor bunu? Şunun için yapıyor.
Yulqi er-ruha min emrihi. Ruhu atmak, ruhu indirmek, göndermek onun işlerindendir, emirlerindendir. Ala me yeşâ'e min ibadihi. Kullarından istediğinin üstüne ruhu atar. Ruh burada iki manaya geliyor. Ruhu Cebrail olarak kastettiler. Ancak baktığımız zaman ruhun ne Cebrail olduğu ne de başka bir şey olduğu benim aklıma geliyor. Ruh, önceki ayetlerde incelediğimiz üzere bilgi demektir. Vahiysiz insan ruhsuz beden gibidir. Canı var, bedeni var, hareket ediyor ama hiçbir bilgiye dayanmıyor. Oradan oraya savruluyor, kafası karışık. İşte bu karışıklığı gidermek için Allahu Teala kullarından seçtiği birisinin üzerine ruhu attı. Ruh nedir? Bilgidir. Vahiydir. Kim indirdi onu? Allah. Kimle? Cebrail'le aleyhisselam. Ruhun kendisine indiği kul makam olarak yükseltilmiştir. Nebi kelimesinin karşılığı da budur. Kutsanmış demektir. İşte en son Resul Muhammed ona Rabbimizin ruhu atmasıyla bir nebi ve Resul oldu ve insanlar arasında makamı yükseldi. Peki niye yapıyor bunu Rabbimiz? لِيُنْذِرَ يَوْمَ التَّلَاقِ. Buluşma günü, günü hakkında insanları uyarması içindir. Ey insanlar! Şu anda yaşıyorsunuz. Geçim için çabalıyorsunuz. Ancak ölüm var ve ondan ötesi uyanacağınız bir gün var. Uyandıktan sonra hesaba çekileceksiniz dünyada yapıp ettiklerinizden. Bunları insanlara Allah'tan gelen bir kesin belgeyle bildirmesi için kullarının arasından seçtiği, derecesini yükselttiği nebiler ve onlara verdiği ruh, vahiy. Yevme hum barizune. Onlar bariz bir şekilde bu Nebinin, Resulün buluşma günü hakkında uyarısını yaptığı Gün gelip çattığında bariz bir şekilde her şey meydana çıkar. İnsanın kendisi mezardan zaten kalkacak. Ayrıca dünyadaki A'dan Z'ye yaptığı her şey dosyasında kayıtlı olarak yanında gelecek. Hiçbir şey gizli kalmayacak. Zaten burada diyor. La yehfe alallahi minhum şey'un. Allah'a onların yapıp ettiği hiçbir şey gizli kalmaz. Limenil mulk el yevme. Bugün mülk kimindir diye sorulur. Kimindir? Dünyada size Allah'ın verdiği irade, size yaratma sıfatından biraz verdiği yaratmayla siz de yarattınız. Kafanızı kullandınız, icatlar geliştirdiniz. Ama şu anda hesap günündesiniz. Bir tasarrufunuz var mı? Eller aşağıya, boynunuz aşağıya, saf saf huzurullah'a getirildiniz. Yapabilir misiniz bir şey bugün? O dünyadaki bütün icatlarınız, kazançlarınız, paralarınız neyse. Bugün tasarruf kimin elinde? Mülk, hükmetme. Dünyada da öyledir de imtihan için Allahu Teala biraz serbest bıraktı. Artık hesap gününde hüküm, mülk, tasarruf kimindir? Lillahil vahidil kahhar. Allah'ındır elbette. Vahid, tek ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. Kahhar, ezici bir güce sahiptir. Herkesi boyun eğdiren, herkesi öldüren, mezarından kaldırıp hesaba çeken. Bunu yapan sadece Allah. El yevme tutze kullu nefsin bima kesebet. Artık bugün herkes kazandıklarının karşılığını alacaktır. Ne kazandıysa, kötülük kazandıysa onun karşılığını alacak. İyilik kazandıysa onun karşılığını alacak. Kesebe telafi etmek demektir. Dünyada bir iyilik yaptığınız zaman ahirette iyilik doluyor. Ve öldükten sonraki hesap gününde o yaptığınız iyilikle o dolan şey aynı puzzle gibi. Mesela şöyle, şöyle düşünelim. Dünyada bir iyilik yaptınız. Burada bir dolma oldu. Ahirette bak. Burası dünya, iyilik. Burası da ahiret. Öldükten sonra geliyorsun hesap gününe, iyilik doluyor. Yani Yerini buluyor. Kesebe bu demektir. Kötülük yaptınız, kötülük de yumruk oldu, siz de kendinize boşluk oluşturdunuz. Hesap gününden sonra geldiniz, kötülük sizi buldu. Böyle düşünelim. Herkes ya ahirette dolu, dolu oluşturacak, şey dünyada dolu bir yumruk oluşturacak, ahiretteki boşluğu dolduracak ya da ahirette yumruk oluşturacak, dünyada kendisini boşluk haline getirecek ve yumruğu yiyecek. Puzzle'ı öyle dolduracaksınız. Herkes kendi puzzle'ını dolduracak. İyilik yaptıysanız güzel bir puzzle ortaya çıkacak. Tablo. Kötülük yaptıysanız kötü bir tablo ortaya çıkacak. La zulmel yevme. O gün, bugün ya da o gün hiç kimseye zulmedilmez, yanlış yapılmaz. İnnallâhe seri'ul hisab. Allah şüphesiz hesabı görmede çok hızlıdır. Bekletmez. Seri'ul hesab, seridir. Ve enzirhum yevmel ezifeti. Artık onları yaklaşan güne doğru uyar. Şu an bizler yaşıyoruz. Nefes alıp veriyoruz. O gün yaklaşıyor. Geldiği zaman o gün idil kulubu ledel hanaciri kazimine ma lizalimine min hamimin ve la şef'in yuta'. O gün geldiği zaman o yaklaşan gün kalpler, yürekler ağızlara gelir. Gırtlakları sıkıştırır böyle. Nefesler tutulmuş heyecandan. Yani dünyada da bu oluyor. Mesela bir olaya aniden şahitlik ettiğiniz zaman korkuyorsunuz. Yüreğim ağzıma geldi diyorsunuz. İşte yaklaşan gün hakkında onlara uyar diyor Allah Teala. O gün gerçekten yürekler ağızlara gelecek. Yani mükemmel bir kul da olsanız gerçekten imtihan ve karne günü heyecan vericidir. Rabbimize sığınıyoruz. Yürekler ağızlara gelecek. Kalpler gırtlaklara dayanacak. Nefesler tutulmuştur. Ve yanlış yapanlar, zalimler için hamimin, hamim burada ateş demektir ama ayetteki manası itibariyle sıcak bir dost, yakın bir dost yoktur o zalimler için. Ve la şef'in yuda'u ve itaat edilecek bir arabulucu da yoktur. Yani şefaatçi de yoktur.
Bakın buradaki meseleler yine önemli meseleler bak. Sözü dinlenecek, lafına itibar edilecek bir şefaatçi yoktur. Yani birisi çıkacak da Allah'ım atma onu cehenneme. Yalvarıyorum sana. Gerçekten mükemmel. Ayetleri ince ince okuduğumuzda her şey ortaya çıkıyor. Bakın, yanlış yapan zalimler cehenneme doğru sürüklenirken onlar için yakın bir dost yoktur, şefaatçi de yoktur. Arabulucu, sözü dinlenir. Bir de müminler için düşünelim. Müminlerin cehenneme doğru sürüklendiğini, melekler ne diyor? Allah'ım onu cehenneme atma. Ona söz verdiğin adın cennetine koy. Anlıyorsunuz değil mi meseleyi? Şefaat meselesini. Allah izin verirse oluyor ama. Meleklerin duasına rağmen izin vermesi yapacak bir şey yok. Ama inanan kulları Allah Teala affediyor. Bunu görüyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin gerçekten. Mükemmel. Allah'ım sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bu inancı kaybetmemek çok önemlidir. Kesinlikle. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُونِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Allah bilir gözlerin hainliğini ve göğüslerde ne sakladıysalar. Hiçbir şey Allah'tan kaçmaz. Gözlerin hain bakışlarını ve göğüslerde sakladıkları, yani hiçbir şey Allah'a gizli kalmıyor. Çünkü yaratan o, bilen o. Vallahu yakzi bil hakki. Allahu Teala hakkıyla doğru bir şekilde hükmünü verir, yargılar. Kimseye haksızlık etmez. وَالَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَغْضُونَ بِشَيْءٍ. Onun yanı sıra dua ettikleri şeyler ise hiçbir şey yargılayamazlar. Evet, Allah yanı sıra isimler nerede? Hani hani? Hani o sizin imamlarınız, uydurduğunuz yollar, yordamlar, şeyhleriniz, hani neredeler? O gün de onlar sizin gibi birer insan. Nebiler, Rasuller bile sizin gibi birer insan. Muhammed Resulü deniliyor. Bize gayb hakkında, gelecek hakkında bilgi ver. Diyor ki ben gelecekte bana ne yapılacağını bilmiyorum ki. Geleceği bilsem bütün sevapları yanıma toplarım, kötülükleri de kendimden uzaklaştırırım, banko cennete giderim. Ama böyle bir şey yok. Bakın Rasuller, Nebiler, herkes Allah'ın huzurunda durdurulmuş ve hesap gününün heyecanı, dehşeti içinde bekliyorlar.
Yargılayacak olan Allah'tır. Allah yanı sıra olan bütün şeylerde yargılanacak olanlardır. Onlar hiçbir şey yargılayamazlar. Siz nasıl oluyor da Allah yanı sıra bir takım isimlere kulluk ediyorsunuz? Yazıklar olsun size. İnne Allâhe huves-semî'ul basîr. Allah dinleyendir, semidir, basirdir, görendir. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.